Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün Fenerbahçe kadrosuyla PES 2021 mobilde yine estireceğiz. Biliyorsunuz bir önceki videolarda yine Beşiktaş'ta oynamıştık. Süper Lig kadrosuyla oynamıştık. Bu sefer de Fenerbahçe kadrosuyla oynayacağız. Sol tarafta Perotti, Santrafor'da Andre Ayew'i koymak isterdim ama o olmadığı için Jordan Ayew kardeşini koydum ben de. Sağ tarafta Zico var. Oraya da birini bulamadım kadromda. Teknik direktörlük yapmıştı Zico Fenerbahçe'de. O yüzden Zico'yu koydum. Orta sahada Mesut Özil, Diego Ribas ve Tolga Ciğerci yer alıyor arkadaşlar. Sol bekimiz tabii ki Carlos. Şikirtel, Serdar Aziz ikilisi stoper. Sağ bekte Caner Erkin'i kullandım. Çünkü başka sağ bekim yok zaten. Sol beki Carlos koyunca Caner Erkin'i oraya koymak zorunda kaldım. Kaleci de bulamadım arkadaşlar. Ben de kaleci yok Fenerbahçeli. O yüzden kalecim yine Donnarumma olarak kalacak. Başlangıçta söyleyeyim. Bir dakikanı ayırıp kardeşim. Bir dakika bile değil ya, 10 saniye. Hemen git aşağı şöyle beğen. Bir de yorum yap. Bana çok destek olmuş olursun. Hemen biz maça geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Evet, rakibimiz belli oluyor. Bakalım kim geliyor. Güncelleniyor. Evet. Evet. Galatasaray. Fenerbahçeliyiz biz bugün. Rakibimiz de Galatasaray oldu. Bence tatlı oldu, güzel oldu. Tabii kadrosuna bakacağız hemen kardeşimizin. Bizim formlara bakalım. Aman Ayew'in haline bak. Ayew'in haline bak. Mahvolduk diyebilirim şimdiden. Ama en son Negro'da da aynısını demiştik. Adam çok güzel gol attı. Rakipte de arkadaşlar Bakambu. Sol tarafta Pulisic falan var. Fena değil yani en azından. Vieira'sı var. Dani Alves'i var. Ya kadrosu her halükarda bizden daha iyi kardeşimizin ama bu işler artık arkadaşlar kadroya madroya bakmıyor. Çıkacağım patır kütür tak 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 ellerinden oynayacaksın yani. Tek isteğim internet kasması olmasın. İnternet kasması olmazsa bizim için sıkıntı yok. Bir dahaki video arkadaşlar Trabzon mu olsun, Başakşehir mi olsun yoksa Galatasaray mı olsun yorumlara yazın. Ayrıca yapmamı istediğiniz başka challenge varsa onları da bana yazın arkadaşlar. Hadi bakalım Jordan Ayew, sana güveniyoruz. Mesut Özil. Martin Şikirtel. Araya çok iyi girdi. Perotti. Perotti'den Roberto Carlos. Carlos. Jordan Ayew. Aşağısı boş bu arada. Jordan Ayew çok güzel müdahale yaptı. Çok güzel müdahale yaptı. Golü yerde arkadaşlar. Bomboştu. Roberto Carlos. Güzel bir orta hocam. Lan oğlum niye biz o baba baba Zico'ya bak. Zico da kaldı. Şikirtel'e bak sen. İki tane kritik müdahale. Perotti yine yukarısı boş. Çok güzel. Roberto Carlos'un ortası gol olur abi. Gol olur abi. Jordan Ayew! Kardeşi için attı golü. <laughs> Belki Fenerbahçe'de oynamadı ama bir orada bir şeylik var. Akrabalık var. Andreev oynadı. Kardeşi oynadı. Ne yapalım? Biz de onu oynatıyoruz. Tolga Ciğerci. Sana çok şey düşüyor hocam bugün. Pulisic.
Arkadaşlar bu arada ben bir gün şu Cedric Bakambu'yu oyunda denedim. İnanılmaz kötü. İnanılmaz kötü. Bak şimdi hani adam gelir bize gol atar falan filan <laughs> belli olmaz ama Bakambu'yla ben neydi ya bir ara oynadım daha geçtiğimiz günlerde öyle bir yine bir şeyler deniyordum. 3-4 tane %100'lük golleri kaçırmıştı. Perotti, Ayew, Ayew, Ayew'e bak sen ya. Hocam orada bir de faul çalsaydım Mesut Özil'le yazsaydık frikikten. Cedric Bakambu. Baksana abi Bakambu'dan bir cacık olmaz. Carlos yürü abi. Perotti. Offside verecek. Aynen. Çok çok küçük orada bir kaçtık. Pas yapsana. Eyvallah kardeşim ama yetişemedik. Hadi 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 hadi. Haydi. Süpersin. Jordan Ayew'e bak sen ya. Jordan Ayew 2-0 oldu. Abi ben anlamadım, bu formlar kötü duruyor. Adamlar çatır çatır oynuyor ha. Negredo da öyleydi, bu da öyle. Baksana koşuyor moşuyor. Bak baba yine aldı topu. Zico. Taç bizim. Çıkar mı? Çıkmayacak. Cassio. Caner Erkin. Diego Ribas. Zico. Perotti. Güzel bir pas denemesiydi. Zico. Zico. İyi döndürdük ha. Vallahi rakibi boğduk. Rakip çıkamıyor dostlar. Rakip çıkamıyor. Baksana uzun top deniyor adam. Hayır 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 hayır. Şikirtel. Tolga Ciğerci. Jordan Ayew. Çok da güzel pas attı. Perotti. Güzel müdahale. Burada hakkını vereceğim. Uzun top deniyor arkadaşlar. Çünkü çıkamıyor. Çıkamadığı için de uzun top deniyor haliyle. Yani normal. Buna yapacak bir şey yok yani. Adam çıkamıyor yani. Mesut Özil bu arada çok iyi paslaşmadık mı? Tolga. Carlos. Baksanıza arkadaşlar topu vermiyoruz ya. Topu harbiden vermiyoruz. Anca bizim kendi pas hatamız gelirse alabiliyor. Diğer türlü alamıyor. Mason Mount. Caner. Diego Ribas. Bak hep bizim hatamız. Başka türlü kendi şey yapamıyor. Jordan Ayew. Ayew'in pası. Perotti. Perotti birazcık orada aslında iyi de pas yaptı ya. Hakkını yemeyeyim. Şimdi Carlos'u falan orada kaçırdı. Fena değildi. Hemen ikinci yarıya geçelim. Hiç beklemeye gerek yok. Zaten yedeklerde de öyle bir oyuncumuz yok arkadaşlar. Oyuna sokabileceğimiz. Sadık Çiftpınar falan var. Onlara da gerek yok zaten. Metin Ake 2-0 öndeyiz. Bakalım kaç olacak? Skor. Diego Ribas.
Mason Mount. Evet, orada bir foul yaptık. Yanlışlıkla yaptım orada ya. Yanlışlıkla bir foul oldu orada. Evet, rakip frikiyi kullanıyor. Dani Alves. Baraja çarptı top. Forrest. Oradan da vurdu. Kolay bir top ya. Donnarumma. Diego Ribas. Mesut. Carlos. Orada bacağımızı kırdı. Hoca avantajı vermeyecek tabii. Bayağı geç attık o pası. Mason Mount bu sefer güzel paslaştı. İlk defa gerçekten güzel bir pas organizasyonu yaptı arkadaşımız. Böyle bir sağa sola falan filan verdi. Mason Mount. Sanki hata yapacak gibi hissediyorum ya bir yerlerde şöyle bir. Donnarumma. Diego. Tolga. Mesut. Jordan Ayew. Perotti. Yürü oğlum. Perotti çok profesyonel, çok soğukkanlı. Tak tak. Seviyorum abi şöyle giderken tak diye plasiye böyle çok azıcık değdiriyorsun ya. Bırakıyor böyle. Döndüre döndüre. Pulisic. Serdar Aziz. Tolga Ciğerci. Diego Zico. Çok güzel paslaşmalar. Kaleciyi açıyor bu arada sanki. Yo, açmadı. Hocam. Oo, kırmızı kart da geldi. Mesut'la frikikten yazmamız yok mu arkadaşlar? Mesut'la frikikten yazmamız yok mu? Böyle arkadan kırmızı yaparsan, indirirsen ki hakem kırmızı verdim bilmiyorum. <laughs> Sarı kart vermiş. Bu hakemlerin şu saçmalıkları. Mesut Özil gel hocam gel. 80 mi? Bence 80'den fazla olması lazım. Mesut Özil. Kes abi cezayı. Tam döndüremedik mi? Tam döndüremedik. Zico olsun. Zico atar abi. Hocamız atar. <laughs> 4-0. Bu arada Galatasaraylı arkadaşlar üzülmesin. Yani rakip Galatasaray, bir derbi oldu böyle şans hani biz Fenerbahçe o Galatasaray ama kadromuzdan da fark etmiştir herhalde kardeşim. Kardeşimiz bizim Fenerbahçe kadrosu olduğumuzu. 4-0 net bir üstünlüğümüz var. Alvarez. Oo, çok çok kolay önünde kaldı. Şikirtel.
Mesut. Perotti yukarı bir geçse. Zico bomboş yukarıda bu arada. Serdar Aziz'e bak lan. Ne güzel çalım yaptı. Zico. Jordan Ayew. Ayew'i de beğendim biliyor musunuz bugün? Formu kıpkırmızı ok ama. Ha bu arada kırmızı yemiş Galatasaray. İkinci sarıdan mı yedi? Ne yaptı? Bakan bu atamaz abi, atamaz. Ben size söyledim chat. O bakan bu atamıyor. Mesut Özil dakika 83. Jordan Ayew. Ulan ne paslar yaptık bugün be. Faul mü? Faul mü hocam, ne saçmalıyorsun sen ya? Zaten orada adam biçti, direkt kırmızı kart vermen lazımdı, onu da vermedin. Sahtekar hakem seni. Forrest. Kardeşim bu Forrest kim sen? Oralardan vuruyorsun Forrest'la da bu Forrest Beckham değil, Gerrard değil, Lampard değil yani. Sen oralardan ne vuruyorsun bu adamla? Bir de biçti bize ha. Durmadan adamlarımızı indiriyor. Şikirtel. Diego. Son bir gol daha gelir mi? Gelmiyor. Pulisic. Bir fırsat daha var. Caner Erkin'den Zico'ya. Zico. Perotti. Bir tane daha geliyormuş. Bu gol de sizin için olsun dostlarım. Perotti 5-0 oldu. 90 artı 4'te. Hatta 90 artı 5. 94-23. Vallahi ben Fenerbahçe kadrosuyla oynamaktan keyif aldım. Beşiktaş'ta da gayet keyif almıştım ama burada tabii 5-0'lık net bir skor var. Çocuk artık topa vurdu ya <laughs> gitsin diye. Tekrar diyorum arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz ve böyle serilerin devam etmesini istiyorsanız lütfen abone olun, beğenin ve yorum yapın arkadaşlar. Aa ben beğenmeyeyim zaten beğenirler demeyin. Sen beğenmezsen bir kişi eksiz demektir bu. O yüzden videoyu beğenmeye ve yorum yapmaya çaba gösterin arkadaşlar. Sizden tek ricam bu. Ve bir sonraki video Galatasaray mı olsun, Trabzon mu olsun, Başakşehir mi olsun arkadaşlar, yorumlara yazın. Bu serinin bu arada full halini yapacağız. Barcelona'da oynamış oyuncular, Madrid'de oynamış oyuncular, bir sürü aklımda şey var arkadaşlar. Kadromuz geniş, bayağı oyuncu var bende. O yüzden yorumlara yazın. Bir sonraki videomuzda hangi takımla oynayalım arkadaşlar. Şimdi o videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.